Pervin Hanım, çocuklara nasıl olduklarını, hangi yolla işte tüp bebek mi, normal süreçlerle mi hamile kalındı? Bu çocuklarla paylaşılmalı mı?
Bence kesinlikle paylaşılmalı. Çünkü perinatal hafıza dediğimiz bir şey var. Yani bebek aslında insan nasıl ürediğini, nasıl anne rahminde geliştiğini, bütün bu süreçleri aslında hatırlıyor. Yani biz belki de bilinçli zihnimiz geliştikçe o dönemlerde özellikle 3 yaş sonrasını hatırlıyoruz. Ama perinatal hafızada bütün oradaki deneyimlerimizin hepsi var. Bunun içerisinde nasıl ürediğimiz de giriyor. Yani tüp bebek aracılığıyla mı ya da diğer üreme teknolojileri aracılığıyla mı yoksa doğal yolla mı ürediğimiz ya da hangi yollarla doğduğumuz, bunlar hepsi bebeğin, ruhun aslında bildiği bir şey. Şimdi biz eğer böyle bir süreci çocuktan tabii ki yaşına göre, uygun yaşında, uygun bir şekilde anlatılmaya özen gösterilmesi lazım. Yaşına göre uygun bir şekilde anlatılmadığı zaman bu sefer aslında var olanla, gerçekle anlatılan arasında farklılık olunca bu insanın kendi varoluş süreciyle ilgili bir çatışmaya neden olabiliyor. Hani bunu belki biz gördüğümüzde çok fark edemeyebiliyoruz. Belki çok algılayamayabiliyoruz ama aslında bu çok etki eden bir, güçlü bir etki. O yüzden de çocuklara nasıl ürediklerini, yani örnek veriyorum bir tüp bebeği hikaye üzerinden hikayeleştirip anlatsak, şöyle işte sen aslında annen ve baban tarafından birleştirildin, yani benim bir parçamsın, babanın bir parçasısın ama biz seni dışarıda bir araya getirdik, sen oluştun, sonra seni benim rahmime yerleştirdiler ve sen o şekilde büyüdün. Eğer örnek veriyorum sezaryen doğum gerçekleşmişse daha sonrasında doktorlar seni benim rahmimden, karnımdan alıp çıkardılar ya da diyelim ki doğal doğum gerçekleşmişse seni doğum kanalı aracılığıyla alıp benim kucağıma verdiler. Tabii bu yani çok çok erken yaşlarda anlatılacak bir şey değil. Çocuk anlamaya başladığında, bir yerden sonra kendini sormaya başladığında, ben bu dünyaya nasıl geldim, nasıl oldum demeye başladığında mutlaka anlatılması gerekiyor ki zaten birazcık bizim toplumumuzda bu gizletilen bir şeydir. Yani çocuğa anlatılmıyor, bazen çevreye anlatılmıyor. Çünkü halk diliyle söyleyecek olsak kısırlık, ki hani kelime olarak da kısıtlayıcı bir kelime.
Evet.
Yani infertilite varoluşsal bir mesele olarak algılanıyor. Ya da kadının kadınlık potansiyelini, erkeğin erkekliğini sorgulayan, sorgulatan bir problem olarak görüldüğü için birçok çift bunu açıklamaktan da çekiniyor. Kendine itiraf etmekten çekiniyor, bununla yüzleşmekten çekiniyor. Yani bu durumda nasıl çocuğunu anlatabilsin?